Hi everyone.
Hi everyone.
<laughs> Şaka şaka.
Hi. Herkese merhaba.
Yeniden merhaba arkadaşlar. Cumartesi artık böyle böyle yavaş yavaş klasik haline getirmeye başlıyoruz kızımla. O da müsait olduğu zamanlarda. Bugün de bana makyaj yapsın istiyorum. Bunu bana yani yıllar öncesinden ilk video çektiğimden beri aslında istiyordunuz. Bugün böyle ya ne kadar kırmızı suratım, Allah'ım Allah'ım <laughs> yani inanamıyorum, böyle bunları kapatacağız. Birazcık malzemeleri falan da kızım seçti. Bakalım beni neye benzetecek?
Bakalım. Bilmiyorum, bakalım nasıl olacak.
Bilmiyoruz. <laughs> O zaman hazır mıyız?
O zaman hazırız. Hazırız.
Hadi bakalım.
Tamam, başlayalım.
Şöyle artık tabii şeyden dolayı böyle biraz uzaktan göreceksiniz. Belki sonunda böyle bir yaklaştırırız.
Şunu birazcık.
Evet, bu ekran titremesi için özür diliyoruz.
Tamam.
Tamamdır.
O zaman fondötenle başlıyoruz.
Fondötenle başlıyoruz. Peki ben
Fondöten Rimmel'in Lasting Finish. Şöyle.
en son almıştım bunu.
Kaç numara bilmiyorum.
Numarası 200 olması lazım.
Evet. Numarası 200. Soft beige.
200 soft beige benim rengim.
Tamam. Elimin üzerine mi sıkıyorum? Nasıl bilmiyorum.
Bilmiyorum Allah işte bu süngerle güzel oluyor böyle pıt pıt pıt, öyle söyleyeyim, ya da elle en güzel uygulama. Sen seç, ben süngeri sık sık.
Buraya sıkıp şöyle ha.
Tamam.
Bu kadar yeter mi?
Arkadaş evet yeter. Arkadaş fondöten kullanmadığı için çok, hatta hiç bilgisi yok.
Hiç bilgim olmadığı için.
O yüzden tebrik ediyorum kendisini.
Teşekkür ederim.
Tabii bak süngeri nasıl kullanacağını da bilmiyor yani. Neyse neyse bir şey demiyorum.
Ama bilmiyorum.
Yok tamam, orasıyla değil. Tamam sen yap bildiğin gibi.
Neresiyle olacaktı? <laughs> Böyle mi yapacağım? Ama bilmiyorum nasıl yapılıyor.
Bilmiyorum. Beyazlarımı da boya. Şöyle kapatıcılı yarısına bakın.
Tabii düzgün sürememiş olabilirim.
Olsun.
Ama
İstersen yuvarlak tarafıyla sür, hadi ipucu vereyim de belki daha rahat böyle pıt pıtlarsın. Tamam.
burayı aldım.
Tamam, sorun değil.
Artık değiştiremiyorum.
Bir yandan da anlatsak mı bir şeyler?
Anlatalım, ne anlatalım?
Ya kızlar geçen hafta şey yapalım dedik, bir periskop yapalım dedik Şimal'le. Önce kapalı tutmuşuz. Kimse yorum yazamadı. Daha sonra öğrendik, açtık. Ama yani benim tansiyon falan fırladı, öyle söyleyeyim artık.
Ay pardon.
Çok hoş olmayan şeyler vardı. Engelleyebildiğimiz kadar engelledik. Hatta arkadaşlarımı da engelledim yanlışlıkla. <laughs> İstemeden sevgicim seni de engellemiştik. Çünkü böyle arka arkaya çok kötü şeyler geldi. Ya bilmiyorum, çok istiyorum ama artık bugün belki tekrar dener miyiz?
Galiba oldu.
Tamam, yani sen görünüşünü nasıl diyorsan ben şöyle döneyim.
Kızarıklıklarım gitti herhalde.
Gitti gibi.
Gitti gibi.
Keşke ayna alsam.
Vallahi gayet iyi kuzum. Hı hı. De.
Şimdi kapatıcı.
Tamam.
Kapatıcıyı da tabii süngerle uygulayacağım büyük ihtimalle.
Yani ister parmağınla ister süngerle nasıl rahatına giderse. Ürün Maybelline'in Fit Me.
Pardon. Üzerindeki etiketi çıkmış.
Medium rengi olması lazımdı onun.
Evet, 25 numara.
Hı hı. Bunu sevgili Denizciğim geçen sene Amerika'dan getirmişti bize hediye. Seyrediyorsan Denizciğim, hala kullanıyorum çok severek. Teşekkür ederim tekrar.
Oldu galiba.
Bu arada Snapchat'te de aktifim. Güzellik Kazanı orada ismim. Eğer takip ederseniz. Bilmiyorum, sen de istersen söyleyebilirsin.
Yani. <laughs>
İstemiyor. Tamam. Evet, şimdi far mı yapalım?
Şimdi far yapalım. O zaman önce baz.
Hı hı.
Urban Decay'in.
Primer Potion'ını kullanıyoruz. Siz herhangi bir şey kullanabilirsiniz. Ben mesela MAC'in Paint Potlarından Soft Ochre'yi çok beğeniyorum. Painterly daha böyle pembe. Onu artık bitmek üzereydi ve çok kurumuştu. Bitenlerde anlattım. Onu attım. Ama şeyin yeter.
Bu kadar yeter mi?
Put a Lid on It de çok başarılı Essence'in.
Böyle yapıyorum.
Ay, Essence değil. Neydi? The Balm mıydı? The Balm'ın tabii ya. Put on a Lid. Put a Lid on It. O bunun daha biraz sıvısı, biraz daha zor kuruyor ama fiyat olarak herhalde 5'te 1 kadar falan bir fiyatı var. Uyuyacaktım şimdi. Gözlerim. <laughs> Bir de böyle masaj yapar gibi pıt pıt pıt.
Bekleyecek miyiz?
Yok, bunu beklemeye gerek yok. Bu hemen şey yapıyor.
Tamam. Far olarak The Balm'ın Matte Nude paletini seçtim. İçinden de hangi rengi seçiyorum? Hangisini seçeyim?
Sen hiç, ben karışmıyorum ona. Ben de fırçaları ayarlayayım o zaman.
Matte Silk sanırım öyle okunuyor. Şu. Bunu seçiyorum.
Bunu temizlediğimi görmüyorsunuz değil mi burada? <laughs> Onunla değil. Önce şey mi? Düz tüm mü süreceksin? O zaman şunu vereyim. Inglot'un
28 PO.
PO. Inglot gelecekmiş bu arada sanıyorum. Türkiye'de bazı yerlerde açılmaya başlamış. Ben denk gelmedim ama.
Bir ara vardı, sonra kapandı.
Vardı, kapandı. Başarılı özellikle fırça. Ben tutayım hayatım.
Şöyle yapmam gerekiyor mu?
Birazcık tabii fazlalarını at istersen.
Böyle mi yapacağım?
Evet, far da kullanmıyor.
Hiç bilmiyorum gerçekten.
Yani kızımın ben hani onun makyajını çekin diyorsunuz ama onda sadece kalem, maskara ve kapatıcı sürüyor.
Ve kapatıcı.
Böyle bazen çok hafif şey allık ama çok nadir yani o da. Bir dakika. Tamam.
Hı.
Şöyle döneyim.
Ay nasıl süreceğim? Hı.
Şöyle.
Tamam.
Tamam. Şimdi gölge yapacak birazcık.
Şimdi MAC'in 217 numaralı fırçasıyla Matte Rosen'ın olsun.
Hangi renkte? Şu Matt Johnson mı ismi? Yok, Matt Rosen pardon.
Matte Rosen.
Şuradaki, ben de bakayım aynasından. Matt Rosen gayet iyi kız.
Dur düzelteceğim.
Bak, ne yapacaksın biliyor musun?
Ben inanıyorum düzelteceğime.
Ha, tamam, büyük bir fırça vereyim ben sana.
Bir dakika.
Al. İstersen böyle geçiş rengi mesela şunu kullanıp dağıtabilirsin. Alttakini.
Bu değil mi?
Aha. Şu alttaki Matte Lombardi isimli geçiş rengiyle hemen makyaj hatalarımızı düzeltiyoruz. Blend, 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 blend. Aa, o mu? Gerçekten.
Ve sonra...
Valla
Ay pardon.
gayet iyi. Benden güzel yaptı. <laughs>
<laughs> Tabii. Sonra kaş altına beyaz süreyim diyorum. Onun için bence bu. Ama bence yani.
Peki.
MAC'in 226 numaralı fırçasıyla kaşın altına beyaz süreceğim.
Anasını, hayır, anasına çekmiş.
Süremedi falan. <laughs>
Fırçaları amacından farklı olarak kullanma genetikmiş. Çünkü bu aslında tam bir cut crease, crease bölgesi için yapılmış bir fırça. Koleksiyon ürünüydü. Her zaman line'da var mı bilmiyorum.
Essence'in göz kalemini kullanacağım. Hot Chocolate adı. Kahverengi. Makyaj kahverengi olduğu için kahverengi süreyim dedim. Kalemi sürmeyi çok beceremedim ama bir bak.
Çok kötü baktın. Çok kötü baktın. <laughs>
Sonra göz altına pastelin beyaz kalemini süreceğim. Numarası ya da adı yok sanırım ama.
Pastelli bir tane zaten böyle bir kırık göz, ay, kırık beyaz göz içi için.
Adı ya da numarası yok ama zaten görünüşünden anlaşılıyor.
Hı hı.
Jort.
Süremeyeceğim diye çok korkuyorum. Batıyor mu gözüme?
Gıdıklandım. Bin bir surat.
Bak düzelt istiyorsan birazcık.
Tamam. Orada sen de biraz fazla beyaz oldu. Joe, öcü gibi oldum.
Rimel süreceğiz ya.
Tamam peki.
Rimel Max Factor'ın Masterpiece Transform. Transform. <laughs> Telaffuz içinde kusura bakmayın lütfen. Sen mi sürsen acaba?
Tamam ben süreyim.
Gözünü çıkarmaktan korkuyorum da biraz. Başka kaşlarını ne?
Kaş. Maybelline'in bunların renkleri var. Bir tane daha almıştım ben. O çok daha açık mıydı? Daha mı koyuydu? Açıktı galiba ya da. Anneme verdim. Bununkinin numarası Soft Brown. Châtain Clair. Fransızcası.
<clears throat> Şimdi bunu böyle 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 yapıyorum.
Yani evet ama tabii çok keskin olmasın. Boş gördüğün yerlere yandan yandan da olur. <laughs> Yandan yan. <laughs> Ya.
<laughs> Bu kaşından mı uzun?
Beğendi. Ya benim her zaman söylüyorum, hatta Instagram'da da öyle bir şey vardı, yapmıştım. Yüzümde orantısızlık var. Yani gözümün bir tanesi daha küçük, bir tane bitiyor olabilir. Gözümün biri daha küçük, biri daha büyük. Kaşımın birisi daha kavisli, daha aşağıda, daha yukarıda. Gözlük bile yamuk duruyor yani. O yüzden eşitleyemiyoruz yani bir şekilde.
Bakayım. Galiba oldu. Bunu yaptım sanırım.
Good. Kaşlar çok başarılı oldu.
Bunu bence concealer'da ama. Ay şey concealer diyorum. Contour'da.
Okay.
<laughs> Yanlış söyledim.
Kontür falan da yapıyoruz yalnız.
Evet. <laughs> Yeni öğrendiğim bir şey olduğu için bu da.
<laughs>
Nars'ın. Şöyle mi göstereyim?
Evet, Casino isimli bronzerı. Siz kendi teninize uygun eğer Nars tabii ki almak isterseniz. Laguna'sı daha açık renkli, bu daha koyu. Ya da ne kullanabilirsiniz? Mesela The Balm'ın en son benim almış olduğum Desert, Balm Dessert'ı alabilirsiniz. Başka önerebileceğim kontür için MAC'ten gene mat var. Mat bronz var. Onu alabilirsiniz falan.
Evet.
Kullanacağımız fırça da Mishia'nın bu açılı fırçası.
Çok az sürüyorum çünkü az önce aynı hataya düştüm.
Evet. Az önce kendisine denemek istedi. Tabii böyle bir anda şeye döndü. Zenciye <laughs> döndü. Ben de olmuyor gerçi. Benim tenim daha koyu senden ve kırmızı olduğu için daha çabuk kaldırıyor.
Şuralarına.
Nars'ın ürünlerinde taşlaşma problemi yaşıyor musunuz siz de? Yani bu ürünü ben gerçi alalı bayağı oldu. 3-4 sene kadar ama.
Burnunu, çeneni istiyor musun?
Yani sen bilirsin, sana bırakıyorum. Mesela allıklarında da ben yaşadım. Çok Narsçı değilim bence. Yani burnu falan güzel tamam ama mesela daha uygun fiyatlı benzer ürünler mutlaka. Mesela bunun yerine Benefit'in Hula'sı çok daha güzel, evet mesela o. İnceldi mi yüzün?
Hı hı.
Hı hı.
Bakacak mısın?
Bakayım. You, yeah. Şimdi şuradaki benim ama hatam bu.
Rimeli.
Evet, rimel topağını aldım. Hı hı.
Allık olarak da Bihter allığı olarak bilinen <laughs> MAC'in Melba'sını kullanıyorum.
<laughs> Ya.
Bunun rengini çok seviyorum ben. Çok güzel bir rengi var.
Evet, güzel. Dolara aldığım bir fırça setiydi. Böyle 5-6 parça, belki daha fazla ama gerçekten çok başarılı fırçalar.
Çok sürdüm sanki ama.
Melba kaldırır yani rengini.
Böyle değil mi?
Hı hı. Güldüğünüz zaman ortaya çıkan tombik kısma hafif yine isterseniz yukarı doğru.
Dağıtıcı gibi bir şey var mı?
Dağıtıcı derken?
Şu olabilir mi?
Evet. Üstünden de büyük pudra fırçasıyla geçiyoruz ki hepsi homojen bir şekilde dağılsın.
Evet.
Şimdi
Şimdi aydınlatıcı. Pastel'in Moonlight isimli aydınlatıcısını. Sanırım yeni koleksiyon seri gibi.
koleksiyon değil, yok, yeni çıktı ama. Benefit'in High Beam'i ile dupe olarak gösteriliyor. Bence Benefit yani 100 küsür lira falan herhalde. Bu 11 liraya aldım ben. İndirime de giriyor bazen, hele böyle tadından yenmez, hele gratisin %30 %40 indirim yaptığı dönemlerde.
Başka? Bunu şeyle mi yapayım?
Yani parmağınla da yapabilirsin, süngerle de yapabilirsin.
Sünger.
Evet, enteresan bir aydınlatıcı kullanma şekli göz altıma yaydı arkadaşım.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Bakın 2016 Windows. <laughs>
Ay.
Şimdi bir şey söyleyeceğim de alınacak diye söylemiyorum.
Olmadı, dur bir dakika.
Bu videonun üzerine bir de aslında bu videonun ismi nasıl makyaj hataları. <laughs> Şaka anneciğim, şaka şaka.
Dur dur. Şuna devam edeceğim çünkü.
Geçen hafta demek ki bu dersi anlattığım zaman sen iyi dinlememişsin. Şöyle şuralardan çıkıp C şeklinde demiştim. Yarım C şeklinde. Yarım C ne ya? Yarım C ne ne?
Ben böyle yapmak istedim.
Tamam. Çünkü yüzümün oralara aydınlanmaya ihtiyacı var değil mi?
Evet. Evet.
Tamam.
<laughs>
Haklı. Makyajda kural yoktur. Son olarak sıra
<clears throat> Dudaklara geldi. Dudaklarda da önce dudak kalemi kullanacağım. Essence'in Stain Mew ya da Move.
satin mi? Satin mauve.
Nasıl okunuyor şu an?
Mauve. Mauve.
<laughs> Hiç telaffuz edemiyorum.
Satin mauve. Şu anda benim için nasıl bir eziyet anlatamam size. Yani böyle artık kollarım falan burada böyle titriyorsa eğer bilin ki böyle hareket etmek istiyor. <laughs> Huzursuz kol ve bacak sendromu.
Ben de kendi dudağımı sanki kendim yapıyormuşum gibi böyle tutuyorum. Rimel sürerken olan.
Essence'ın dudak kalemleri oldukça başarılı. Konuşan adam dramadı.
Ben söyleyeyim. Essence'ın dudak kalemleri oldukça başarılı. <laughs> Geçelim orada. <clears throat> Ruj sürmeyeceğim. <laughs>
Dolgun dudaklar. <laughs>
Ruj olarak da evet.
MAC'in Capricious isimli
Evet.
tam benim sevdiğim tonlarda böyle gül kurusu, lila arası.
Adı ne yazıyor?
Güzel, hoş.
Şu değil mi?
Capricious, ha evet o.
Şu değil mi?
Yok, o lustre yapısı.
Hı.
MAC'in rujlarının yapıları var ya işte mat lustre falan.
Güzel kokuyor. Ben makyaj rujların kokusunu çok seviyorum.
Evet, ilk aldığımda küçükken falan hep böyle açıp açıp kokulardı.
Evet. <laughs>
Ah ah. Aklına anlat bari.
Küçücük.
Evet, o pudrayı, Max Factor pudrayı anlatsana.
Aa!
Hem muhabbet olur, anlat.
Küçükken ben aslında şu an olduğundan çok daha fazla ilgiliydim makyaja.
Hı hı.
Annemin makyaj malzemelerinin hepsini karıştırır, kendime sürer, anneme sürer. O MAC'in kağıtların üzerine yapar.
Test şartlarını. Hı hı.
Bir şekilde sürekli annemin makyaj malzemeleriyle oynardım. Banyoda pudrası vardı Max Factor'ın.
Evet.
Hatta altında kutusu, üstünde döndürmeli fırçası vardı. Kendinden fırçası vardı döndürmeli.
Ha yok, Max Factor'ın değil, pardon. L'Oreal'in de o True Match'in pudra fondöteniydi, evet.
L'Oreal. Ha. Ben onunla bir gün oynarken pudranın yarısından fazlasını lavaboya döktüm. Sonra hiçbir şey olmamış gibi kapatıp geri koydum.
Tabii temizlemeye çalışmış falan. Sonra ben bir baktım pudranın dibi gözüküyor. Ne oldu falan böyle itiraf etmeye çalıştı. Daha böyle minnacık altı herhalde. Ondan sonra ben de sana ceza vermiştim. Ne demiştim? Bir daha bunlarla oynanmayacak.
Uzun bir süre
Uzun bir süre makyaj malzemelerini ellemeyeceksin. Oldu mu?
oldu.
Hey, dudak kremini çok güzel sürmüşsün. Daha dolgun dudak olmuş. Ya ben göz içindeki beyazlar hariç, hatta onları ben şöyle fazlasını alayım.
Aa, ben aslında göz içinde beyazı çok seviyorum.
Oha.
Daha çok oldu.
Sen seviyorsun. Daha çok dağıttım ama.
Çünkü benim gözlerim biraz küçük olduğu için ben kendim de çok kullanıyorum belirtmek amaçlı altlarına. Ama senin zaten büyük gözlerin.
Evet, gözaltı torbalarıyla da bu ara başım belada. Fazla böyle telefonla falan bir şeyle bilgisayarla uğraşmaktan. Efendim, cumartesi günkü makyajımız bu şekildeydi. Gayet böyle ciddiye dönelim.
<clears throat>
Ellerine sağlık anneciğim. Teşekkür ediyorum.
Önemli değil.
Bugün beni eziyetten kurtardın.
Çok oldu mu bilmiyorum tabii ama.
Bence gayet iyi oldu. Hatta ilk defa birisine makyaj yapıyor kendi haricinde.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğen butonuna basmayı ve aşağıya yorum bırakmayı unutmayın.
Evet.
Yorumlarınızı okumaktan çok büyük keyif alıyoruz. Hepinize tek tek dönemesek de emin olun hepsine böyle gülümsüyoruz. Hatta kim önce görürse aa işte bak böyle yazmışlar falan diye okuyoruz. Sizin de ellerinize sağlık diyorum. Yazan elleriniz dert görmesin.
Artı istek videolarınız varsa bizden çekmeye çalışırız.
Aşağıya yorum olarak bırakırsın, seviniriz.
Aşağı yorum olarak bırakın. <laughs>
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Bay bay. Selam. <laughs> Aman kahvemizi içelim. Şimdi bir video yayınlayacağız. Ben bilmiyorum çıkıyor muyum? Acı mı geldi anneciğim? Al çikolata bir tane daha.
Ben her türlü kahve içerken böyle bir oluyorum da.
Önce birazcık enerji alalım, ayılalım. Oturma canım sen de. Ay.
Ama
Şöyle attırıver.
ay.
O oraya değil, buraya koy da. Oradan pıt pıt alırsın şimdi, dönme yani videoda.
Böyle de döneceğim.
Sen bilirsin.
Böyle tamam, evet.
Böyle de döneceğim ama olsun.
Olsun olsun.
Biraz yaklaşayım mı? Pantolonun da pudra mı ne oldu? Bir şey döktüm mü zaten?
Pudra olmuş. Hoş.
Beyazlarını çıkmış.
Teşekkür ederim. İyi ki söyledin. Haftada bir boyayacağım artık.
Şunu bir ayağına şey bakayım.
Ha, sen oradan bak.
Oldu galiba.
Hı.
Tamam.
1, 2, 3.
Herkese merhaba diyelim. Ne diyor? Hi everyone.
Hatta
Sonra da herkese merhaba deyip kesip birleştiriyorum.
tamam.
Tamam. <laughs>
Bir.
Onu bıraktı.
Çok ayıp. Topluluk içinde sessiz konuşmak.
Şunun şurası.
Benim gözlerimde bir kere orantısızlık var. Ona bakma.
Hayır, bunun burasını çok koydum.
Hemen kapatıcı fondöten tıt tıt pıt pıt. Gölgelerin gücü adına.
Hey yo.